Merhaba, bu videoda sizlere Artema marka A45228 model filtreli çamaşır musluğunu inceleyeceğim. İncelemeye geçmeden önce videomu beğenerek ve kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bu konuda değerli desteklerinizi bekliyorum. Ürün bu şekilde bir ambalajla gelmekte. Eczacıbaşı Holding'in bünyesinde bulunan Artema markasının 10 yıl garantiyle sattığı filtreli çamaşır musluğu. Şimdi ürünü ambalajından çıkaralım ve birlikte inceleyelim. Musluğun TSE damgası var. İçerisinden kullanım kılavuzu ve garanti belgesi çıkmakta. Genel olarak üretilmiş bir döküman. Musluğun nerede üretildiği ile ilgili bir bilgi edinmek istiyorum ama göremedim. Bu şekilde bir ayna ile gelmekte. Oldukça rahat dönmekte arkadaşlar. Döküm bir malzemeye benziyor. Oldukça tok ve ağır bir hissiyatı var. Şimdi sizlere bazı kenarlarının ölçülerini göstermek istiyorum. Belki merak edenleriniz olabilir. Çevirme mandalı plastik bir malzemeye benziyor arkadaşlar. Metal değil ama görünüş itibariyle metale benziyor. Bakın iç kısmında bir adet filtre mevcut. Şimdi size bu filtreyi çıkararak göstermek istiyorum. Şu şekilde düz ağızlı büyük boy bir tornavida kullanacağım. Bakın şu kapağı söküyorum. Evet, açılmadı arkadaşlar. Biraz fazla mı zorlamam gerekiyor bilemedim. Evet, elimi yaraladım arkadaşlar. Bu kötü oldu. Yani neden böyle oldu bilemedim. Bir elimi yıkayıp geleceğim. Arkadaşlar, Koçtaş'tan aldığım bu şekilde bir el tipi işkencem vardı. Bunu kullanarak filtre kapağını çıkarmaya çalışacağım.
Arkadaşlar hiçbir şekilde açamadım. Musluğun kapağına da biraz zarar verdim. Dolayısıyla iade de edemeyeceğim. Nasıl açılacak bilmiyorum. Biraz ısıtsam mı? Evet, hiçbir şekilde açamadım. Ama bu musluğu Amazon'dan aldım. Amazon'un bu musluğun bu haliyle bile arkasında duracağından hiç şüphem yok. Hatta bir deney olabilir. Bunu iade etsem güzel olacak. Acaba bu haliyle iade alacaklar mı? Evet, bu musluğu iade edeceğim arkadaşlar. Amazon'un iade alıp almayacağını da yorum kısmına yazarak sabitleyeceğim. Yani bu şekilde düzgün açılıp kapanan, bakın şurada küresel bir metal var iç kısımda, su yönlendirmesini bu yuvarlak metal yapmakta. Dolayısıyla bu tür musluklara, vanalara da küresel vana denmekte arkadaşlar. Yani genel olarak bu şekilde. Muslukla ilgili merak ettiklerinizi yorum kısmına yazarsanız memnuniyetle cevap veririm. Musluğa dair başka söyleyecek bir şeyim yok. Videoyu fazla uzatmak istemiyorum. Videomu beğenerek ve kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bu konuda değerli desteklerinizi bekliyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.